Evet, bugün sizlere yeni aldığım patenli ayakkabımı göstereceğim. Şu şekilde ayakkabı olabiliyor. Burada aparatları var takınca. 16 tane farklı renk seçeneği var. Şu şekilde göstereyim. Böyle değişiyor renkler. Ben değiştiriyorum şu an. Bir sürü hızlıca değiştireyim seçeneği var. Cırt cırtlı olma özelliği çok güzel. Bir de çok rahat içi. Böyle çok yumuşak ve rahatlık veriyor. Şimdi bu ayakkabı hali. Şimdi ben bunu patene dönüştüreceğim. Şu şekilde takıyorum tekerleklerini. Sonra bunları sabitliyoruz. Bu da yapılmış hali. Çok güzel sürebiliyorum çok kolaylıkla. Ve çok rahat. Bu şekilde de yanında bir aparat çıkıyor. Bunun sayesinde bunu bu şekilde çıkartabiliyoruz. Şöyle hemen kolaylıkla çıkartıyoruz bunları. Birazcık zorlanıyorum ben çekerken ama. Bir de ışıklı olduğu için bunu şarj etmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir kablosu çıkıyor içinden. Bunu takıp şarj edebiliyorsunuz. Çok güzel geldi. Beklediğimden güzel. Görüşmek üzere.